Merhabalar kuzularım tosunlarım. Atom ve periyodik sistem ünitesine devam ediyoruz. Üçüncü dersimizdeyiz. Ne yapacağız peki? Atom ile ilgili bazı tanımlar vardı, hatırlıyor musun? İzotop, izoton, izobar. İşte bu ifadeleri anlatacağız, açıklayacağız arkadaşım. Mantığıyla anlamak istiyor musun? O zaman bende kal. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Atom türlerinden birincisi izotop atomlar. Nedir izotop atomlar? Yani dört tane üniversite hazırlık öğrencisi çevirdiğin zaman izotopun tanımını muhakkak yapacaklarını düşünüyor. Ve şöyle diyeceklerdir. Proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olan taneciklere, atomlara biz e, izotop diyoruz. İyi de proton sayısı aynıysa bunlar aynı element değil mi arkadaşım? O zaman aynı elementin nötron sayıları farklı olan taneciklerine biz birbirinin izotopu diyoruz. Aynı elementin nötron sayıları farklı olan atomlarına izotop atomlar ya da proton sayıları aynı, kütle numaraları farklı olan atomlar olarak da tanımlanabilir arkadaşım bunlar. Peki hemen örneklere bak aşağıda. Karbon altı on iki, karbon altı on dört. Bak her ikisi de karbon mu? Evet. Birisinin nötron sayısı altı iken diğerinin nötron sayısı kaç? A, e, kaç yapar buradan? sekiz gelir. Doğru mu? Nötronları farklı. Hatta karbon on dört metodunu duymuşsundur. Radyoaktif bir elementtir. Karbon altı, e, altıya on dört. İşte e, bir kemik yaşına bakılarak bilmem kaç bin yıl önce öldüğünü bulurlar bu yöntemle. Herhangi bir insan. Diğer bir örneğimiz uranyum iki, doksan iki iki yüz otuz beş, doksan iki iki yüz otuz sekiz ki şu doksan iki iki yüz otuz beş izotopu nerede kullanılıyor? Özellikle radyoaktif deneylerde, nükleer sistemlerde kullanılıyor. Sonra asıl bizim bilmemiz gereken, bak şurası var ya şurası. Bilirsen iyi edersin diye düşünüyorum. Hidrojenin izotopları. Şu bildiğimiz hidrojen. Şuna bak, kütle numara, bunun nötron sayısı bir. Bunun nötron yok. Yok, bu hidrojen. İkincisi o da hidrojen ama ona döteryum derler. Üçüncüsü o da hidrojen ama bunun kütle numarası kaç? Ee, üç. Buna da trityum derler. Döteryum kütle numarası iki olan, trityum kütle numarası üç olandır. Aşağıda da buna örnek vermiş. Aynı element atomlar oldukları için kimyasal özellikleri aynıdır yalnız. Dikkat et arkadaşım bak burada. İzotopların kimyasal özellikleri aynıdır ifadesi yanlış değil. Doğru bir ifadedir. Genelde de böyledir. Lakin bir önceki dersimizde biz sana şunu söyledik. Dedik ki bir atom elektron aldığında ya da verdiğinde kimyasal özelliği değişir değil mi? Neden? Çünkü elektron aldığında ya da verdiğinde soy gaza benzemeye çalışıyordu. Soy gaza benzediği anda da kararlı yapıya ulaşıyordu. Artık kimyasal özelliği değişiyordu. Elektron başına düşen çekim kuvveti değişiyordu. Tepkimeye girme isteği değişiyordu. Atom elektron aldığında ya da verdiğinde kimyasal özellik değiştiğine göre o zaman bu izotop atomların da kimyasal özelliklerin aynı olabilmesi için aynı zamanda elektron sayılarının da aynı olması lazım.
Hocam ne demek istedik? Şunu demek istiyor. Mesela karbon altıya sıfır. Tamam, karbon şurası on iki, şurası on dört olsun. Bu sıfır. Her ikisi de sıfır, her ikisi de nötrse özellik aynıdır. Ama birisi eksi ya da artı dört olduğu anda artık elektron vererek soy gaza benzedi. Artık kimyasal özellikler değişti. Bu ikisinin kimyasal özelliğinin aynı olma ihtimali yoktur. Anlaşılmıştır umarım. İzotop atomların aynı olan özelliklerine geçmeden önce şuraya yukarı doğru çekelim şöyle. İzotop atomların aynı olan özellikleri. Atom numaraları aynıdır. Proton sayıları aynıdır. Zaten aynı şeydir bu. Nötr atomlardaki elektron sayıları aynıdır. Çünkü nötr atomlarda proton sayıları elektron sayılarına eşittir. Kimyasal özellikleri aynıdır ama elektron sayıları aynıysa aynı element ile oluşturdukları bileşiklerin formülleri de aynıdır. Tamam. Ve oluşan bileşiklerin kimyasal özellikleri. Mesela karbonu yaktım. Karbondioksit oluştu. Tamam. Bu on iki olsun. Karbon on dördü aldım. Yaktım, yine karbondioksit oluştu. Aynı reaksiyon gerçekleşir. Oluşan karbondioksitlerin de kimyasal özellikleri birbirinin aynısıdır. Tamam. Söylemeye çalıştığı şey bu. Peki farklı olanlara gelince nötron sayıları farklı, kütle numaraları farklı, çekirdek yapıları. Bunlarda proton sayıları aynı ama nötron sayıları farklı olduğu için çekirdek yapıları farklıdır. Nükleer özellikler. Hani biraz önce söyledim ya, karbon on dört, tekrar yazayım bak, on iki karbon on dört. Şu radyoaktif bir elementken şu radyoaktif element değil. Şunun e, nükleer özelliği var, bunun nükleer özelliği yok. Nükleer özellikler farklıdır. Fiziksel özelliklere gelince hocam fiziksel özellikler erime noktası, kaynama noktası, yoğunluk, difüzyon hızı gibi özellikler fiziksel özelliklerdir. Bu da kütle numarasına bağlı olan özellikler olduğu için ve kütle numaraları da farklı olduğu için farklıdır diyebiliriz. Bak biraz önce söylediğim buraya not halinde yazmışım. Şöyle yukarı doğru çekelim, net görelim. İzotop atomların elektron sayıları aynı ise kimyasal özellikleri aynı. Bak iki tane izotop, klorun otuz beş ve klorun otuz yedi izotopları eğer nötrse aynı. Her ikisi de eksi bir ise yine kimyasal özellikleri aynı. Ama birisi eksi bir, birisi sıfırsa artık kimyasal özellikleri aynı değil. Çünkü elektron sayıları aynı değildir arkadaşım. Lütfen buna dikkat et. Diğer bir notum. İzotop atomların doğada bulunma yüzdeleri, oranları aynı değildir. Doğada bulunma yüzdesi büyük olan izotop daha kararlıdır. Örneğin klor on yedi otuz beş, klor on yedi otuz yedi. Bu ne demek biliyor musun? Bu şu demek. Gittim bir yere, olmaz da olduğunu düşünelim. Bir yere dağ bayıra çıktın, bir klor madeni buldun. Attın avucunu klor madeni. Aldığın zaman o madenin içerisinde bulunan klorların hepsi otuz beş ya da hepsi otuz yedi değildir. Karışım halindedir. Tamam mı? Doğada bulunma yüzdesi de o. Bak klor için tespit edilmiş söyleyecek olursak yüzde ot, kütle numarası otuz beş olan yüzde yetmiş beş oranında, otuz yedi oranda yüzde yirmi beş oranında bulunmaktadır izotoplar açısından. E buradan da şu sonucu çıkarırsın. Klor otuz beş olan daha kararlıdır diyebilirsin.
Diğer bir tanım izoton. İzoton atom kıytırıktan bir tanım. Nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı. Şuranın altını çizeyim. Proton sayıları farklıysa bunlar bir kere muhakkak farklı element olmak zorunda. Hocam farklı elementse bunların bütün fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır. Aynen öyle. Kadasını aldı. Proton sayıları farklıysa farklı elementtir. Kesinlikle de kimyasal ve fiziksel özellikler farklıdır. Örnek vermişiz bak burada. Gördüğün gibi bak şuranın nötron sayısı on iki, şunun nötron sayısı da on iki. Her ikisi nötron sayısı on iki ama protonlar farklı. Şunun nötron sayısı yirmi, şunun da nötron sayısı yirmi. Birisi klor, birisi potasyum. Birisi metal, birisi ametal. Nasıl kimyasal özelliği aynı olacak değil mi? Şuna geldim. Bu vatandaşın on, şu vatandaşın da on. Bu flor en elektronegatif atom. En çok tepkimeye girme isteği olan atomlardan bir tanesi. Neon ise soy gaz. Reaksiyona girme isteği yok adam. İzoton atomların kütle numaraları, protonlar farklı, nötronlar aynı olsa da protonlar farklı olduğu için kütle numaraları muhakkak farklı olacak. İzoton atomların fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır ve aynı zamanda çekirdek e, yapıları da farklıdır. Çünkü protonları aynı, e, nötronları aynı olsa bile protonları farklı. Sırada ne var? Yine kıytırıktan başka bir tanımımız daha var ki izobar. İzobar neymiş? Kütle numaraları aynı, proton ve nötron sayıları farklı olan atomlardır. Kütle numaraları aynı, proton ve nötron sayıları farklı. Bak yine proton sayısı farklı. Yani farklı element. Farklı element olduğuna göre fiziksel ve kimyasal özellikleri farklı. Örnek bak karbon on dört, azot on dört. Şunun nötron sayısı sekiz, şunun nötron sayısı yedi. Protonları da farklı, nötronları da. Buraya geldim magnezyum. Kütle numaraları yirmi dörde yirmi dört. Ama şunun nötron sayısı on üç, şunun nötron sayısı on iki. Proton sayısı on bir on iki farklı. İzobar atomların çekirdek yapıları farklıdır. Bütün fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır diyebilirsin. Şimdi sana bir tane grafik çizmişiz bak. Bu da üniversite sınavında çıkmış grafiktir, tamam mı? Grafiğe baktığın zaman proton sayısı, nötron sayısı. Bak şu A doğrusu üzerindeki noktalara bakar mısın? Şu noktayla şu noktada bulunan iki atomu düşünür müsün? Neleri aynı? Protonları. O zaman A doğrusu üzerindeki atomlar protonları aynı, nötronları farklı olduğu için izotop. Bu izotoptur. P ile bitirelim, tamam mı? Şuraya geldim. Bu ise bu sefer de nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı olduğu için izotar, izoton. Son şuraya gelince şundaki şu noktayla şu noktayı aldığında bunların proton sayılarıyla nötron sayıları topladığında birbirine eşit çıkar. O zaman bu doğrusu üzerindekiler ise izobarı ifade edecektir bizim için. Son bir tanecik türümüz var. O da izoelektronik tanecikler. Aslında izo demek eş demektir. Eş. İzoelektronik elektron sayısı aynı olan demektir. Bunu ileride A Y T'de de işleyeceğiz. Orada birazcık farklılaşacak ama şimdi bilmen gerektiği kadarıyla söylüyorum. Proton sayıları farklı. Dikkat et, şuranın altını çizeyim yine. Proton sayıları farklıysa farklı atom.
Elektron sayıları aynı ve dizilimleri aynı olan taneciklere biz izoelektron diyoruz. Onun için bunlardan en az biri iyondur. Çünkü ikisi de nötr olamaz. <laughs> Niye? İkisi de nötr olamaz çünkü bunlar farklı atom ya. Protonları farklı. İkisi de nötr olursa elektron sayıları da farklı olur. Onun için bunlardan en az bir tanesi iyondur. Hocam ikisi de iyon olabilir mi? Olabilir. Bak hemen şuradaki örneğe baktığın zaman elektron sayısı on, elektron sayısı on, elektron sayısı on, elektron sayısı on. Hepsinin elektron sayısı on ama protonlar birbirinden farklı. İki tane anyon bak. Şu iki anyon da izoelektronik. Şunla şu da izoelektronik. Oksijen eksi iki ile sodyum artı da izoelektronik. Gördüğün gibi ikisi de anyon olabilir, ikisi de katyon olabilir. Birisi anyon, birisi katyon olabilir. Birisi nötr, diğeri anyon ya da katyon olabilir. E farklı element olduğuna göre kimyasal ve fiziksel özellikler birbirinden farklıdır diyeceksin. Ve örneğimize geçeceğiz. Potasyum on dokuz otuz dokuz on dokuz kırk. İkisi de potasyum mu? Evet. İzotop mu? Evet. Ama elektron sayıları aynı değil. Şunun elektron sayısı on sekiz, şunun elektron sayısı on dokuz. İzotoptur. Evet. Kimyasal özellikleri aynıdır. Yalan. Elektron sayıları da aynı olacaktı. Çekirdek yükleri aynıdır. Evet. Çünkü çekirdek yükü dediğin şey proton sayısıdır. Bu izotoplar aynı element olduğuna göre proton sayıları aynı olacaktır. Diğer bir örneğimiz. Yukarıda verilen örnekler ile atom türleri eşleştirildiğinde eşleştirilmesi nasıl yapılır diye sormuş. Bak bunlar protonlar aynı, nötronlar farklı olduğu için izotop. Kütle numaraları aynı. Proton ve nötronlar farklı olduğu için izobar. Burada ise bak şurası on, şurası da on. Elektron sayıları aynı olduğu için bunlar birbirinin nesi olur? İzoelektroniği olacaktır. Bir örneğimiz daha var. Yukarıda verilen tanecikler ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. Taneciklere bakalım. Şurası on sekiz, şurası on sekiz, şurası on sekiz. X artı iki ve Y artı iyonları izotondur. Bakalım. Bak şunun nötron sayısı yirmi. Şunun nötron sayısı bu da yirmi. Şurayı hesaplayalım. Bunun nötron sayısı on sekiz. Birinci ifade doğru, izoton. Nötronlar aynı, protonlar farklı. Peki iyonlar izoelektroniktir. Gördüğün gibi üçü de aynı çıktı. Yarı çaplarına gelince çaplarda nasıl yorumluyorduk? Elektron verenin çapı azalıyordu, alanın çapı artıyordu. Doğru mu? Dolayısıyla burada eksi yüklü olan Z'nin çapının en büyük olması lazım. Burada tam tersini söylemiş, bu ifade yanlış olur. Cevabımız ne oldu? bir ve iki yani D şıkkı. Son bir örneğimiz daha var. Karbon on iki eksi iki, karbon on dört. Bak bu ikisi izotop olduğu kesin. İkisi de aynı atom ama birisi eksi iki yani anyon, diğeri nötr. Bir kere kimyasal özellikler aynı olamaz. Şurayı direkt çizerim. Tamam. Çekirdekte nötron bölü proton oranı farklıdır. Evet. Çünkü bunların protonları aynı olsa da nötronları farklı olduğu için nötron bölü proton oranları farklıdır. İzotoptur. Evet. Doğru cevap bir ve üç yani C şıkkıdır diyoruz. Dersimizi burada bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde periyodik sisteme gireceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kal.